Evet, merhaba değerli izleyiciler. Bir Yarpuz Esintisi programıyla yine karşınızdayız. Tabii ara ara memleketimizde çıkan yeni eserleri sizlerle buluşturmaya ve bu eserlerin sahiplerini sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Bugün de gerçekten güzel bir masal elimize geçti. Efendim, Nişanı Canavarı. Eğer siz bu canavarı da görmediyseniz, duymadıysanız bu kitabı mutlaka okumalısınızdan başlayalım. Efendim, Emre Ağcakoyunlu hemşerimiz bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Yeni kitap hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Ama bir de önceki kitabımız var.
Evet.
Biz o kitaplara geçmeden önce Emre Ağcakoyunlu kimdir tanımak isteriz efendim.
Tabii ki. Ben Emre Ağcakoyunlu, 1987 doğumluyum. Genel olarak Afşin'de yaşadım. Afşin'de büyüdüm. Köylerde de olsa, başka şehirlerde de olsa. Fakat kişiliğimin şekillenmesinde en önemli yer Afşin oldu.
Evet.
Anadolu Lisesi'nde ve Yavuz Selim İlköğretim Okulu'nda okudum çoğunlukla. Daha sonra üniversiteye gittim. Bilgisayar mühendisiyim.
Çok güzel hocam.
Kamuda çalışıyorum. Tabii bu süre zarfında yazmaya da devam ediyorum. Bu basılı olarak olan ikinci kitabım. İlk kitabım Denge idi. Bundan 1,5 yıl önce basılmıştı.
Dengeyi konuşabiliriz.
Tabii ki.
Yani neydi? Denge daha çok hangi alanda bir eserdi diyelim.
Denge psikolojik türde bir roman. Ve üslup olarak bakıldığında ben daha önce eşi benzerini görmediğim, ki mutlaka vardır ama ben karşılaşmadım, milyonlarca kitap var.
Evet.
Tarzda bir kitaptı. Dili, düşüncesi tamamen içime sinen, sevdiğim ve beğendiğim bir kitaptı. Hala da okumaktan zevk aldım. Belki 50 defadır okumuşumdur.
Çok güzel.
Böyle bir kitap. Tam birbirinin zıttı olarak aslında Nişanıt Canavarı masalını yazdım.
Evet.
Aslında Nişanıt Canavarı masal derken yetişkin masal demek daha uygun oluyor. Rahmetli Cahit Zarifoğlu'nun kendi masallar için kullandığı ifadeyi kullanacağım ben de. 7 yaşında ve 77 yaşındaki çocuklar için yazılan bir kitap.
Çok güzel.
Bu şekilde burası Nişanıt benim köyüm. Karakterler gerçek karakterler, birisi hariç köye gelen karakter. Bu aslında okurdur. Yani o şekilde ifade edebiliriz.
Evet.
Bir de iyinin ve kötünün çatışmasındaki kötüyü temsil eden canavarla iyiyi temsil eden karakterin ikisi de aslında bizizdir. Kendi içimiz. Bir tarafımız öyle, bir tarafımız böyle. Aslında bu dengenin bir nevi devamıdır. Dengedeki karakterin yine kendi içerisindeki iyi ve kötü yönü, şizofreni halleri bu kitapta da çocuklar içerisinde nasıl yansıdığını gösteren bir kitaptır aslında.
Çok güzel.
Şimdi değerli izleyiciler, tabii bizi daha çok ilgilendiren tarafı, düşünün, kitabı okuyorsunuz ama kitapta hep bildiğiniz yerler geçiyor.
Evet.
Bildiğiniz isimler geçiyor. İşte bildiğiniz kahramanlar karakter olarak burada yer alıyor. Tabii bu çok önemli ve ben hep üzerine basarak söylemişimdir. Burası edebiyat şehri ve buradan sürekli olarak bu eserler bırakılıyor. Emre Bey'le de cidden ilk kez tanışıyorum ve ben kitabı bir okul müdürümüzün masasında gördüğümde zaten heyecanlanmıştım ve kitap kendisini bana çekmişti. Tabii hocam şöyle, bu eserin devamı ya da eserlerin devamı olacak mı diyelim?
Elbette Allah ömrümü verdiği müddetçe bundan sonraki eserim bu ilk ikisinden yine daha farklı bir kulvarda, daha farklı bir türde olacak. Ondan sonraki bambaşka ve ondan bir sonraki hepsinden başka olarak şu an planım içerisinde ve yazmaya başladıklarım, yazmaya devam ettiklerim.
Çok güzel. İnşallah bir gün onun da röportajını burada yapalım hocam.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Efendim 133 sayfa ve Odessa yayınlarından çıkmış güzel bir eser ve internette de şu anda mevcut. Ben online satışta da gördüm. Ve kitabın arka kapağını da özellikle Cem Kalender yazmış. Bu da bizim için çok önemli, kıymetli bir yazarımız. Selam ediyoruz kendisine de. Hocam, okuyucuya ve hemşerilerimize bu noktada seslenmek gerekirse, hem kitapları okuma noktasında hem okumak noktasında seslenmek gerekirse neler söylersiniz?
Evet. Ben şöyle söylerim, okumak bizde zorunluluk, tercih, istek gibi farklı yönlerle açıklanır. Fakat aslında okumak çaredir bence. Yani insanoğlunun okumaktan başka çaresi yoktur. Yani memleketimizdeki pek çok insan Müslüman. Yani bizim dinimizin ilk emri okudur zaten. Yani biz o kadar uzaklaştık ki her şeyden, okumaktan da uzaklaştık. Ben kendi kitabım üzerinde konuşmuyorum kesinlikle. İnsanların mutlaka bir şey okumaları lazım ama bu okuduklarının nitelikli olması da zaruri. Yani niteliksiz eserleri, ki eser değildir de söz gelişi, okuyan insanlar okumaktan uzaklaşırlar. Bir insanlar gerçekten kaliteli şeyler okurlarsa okumayı severler.
Evet.
Bunun üzerine giderler ve okumak kendilerinin fark etmediği şekilde kendilerini geliştirir. Hiç kimse nasıl konuşmayı öğrendiğini, yürümeyi öğrendiğini bilmez. Bunları bilemez. Aynı şekilde nasıl düşünmeyi öğrendiğini de bilemez. İşte okurken bu daha önce öğrendiği düşünmenin daha değiştiğini hissedebilir. Bu yönden okumalarını tavsiye ederim.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Buraya kadar sizleri yorduk.
Estağfurullah.
Kırmadınız, bizleri geldiniz. Şimdi değerli izleyiciler, tabii yine söylüyorum. Bu memleket edebiyat memleketi ve bu memlekette eser bırakan hemşerilerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz bu güzelim programlarda. Bugün de efendim Emre Ağcakoyunlu hocamızı misafir ettik ve iki eserini konuşmuş olduk. İnşallah nice eserlere diyelim ve önümüzdeki programda da bir başka isimle karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.